Merhaba, ben Ayşen. 15 aydır ailemle beraber Arjantin'de, Buenos Aires'te yaşıyorum. Bana gelen sorular içerisinde neden Arjantin sorusu ön plana çıkıyor. Ben de bugün birazcık ona cevap vermek istiyorum. Arjantin denince insanlar medyada önlerine çıkan bir takım şeylerden şöyle bir imaja sahipler. İşte Arjantin ekonomik olarak çok kötü, enflasyonu çok yüksek, güvenlik problemleri var. Birazcık karmaşa ve kaosun içerisinde pahalı bir ülke. Şimdi imaj böyle ama gelin görün ki yaşarken çok da fazla bu şekilde hissetmiyoruz. Neden derseniz şimdi Türkiye'nin de dışarıda bir imajı var malum. Şimdi Türkiye imajına bakarsanız işte kadın cinayetlerinin ön planda olduğu, işte ekonomisinin kötü olduğu, işte yönetimiyle ilgili bir takım sıkıntıların olduğu vesaire gibi bir ülke imajı var. Oysa ki Türkiye deyince kocaman bir ülke, yani Muş'ta yaşayan adamla İstanbul'da yaşayan, işte Muğla'da yaşayan adamla İskenderun'da yaşayan, ne bileyim işte Diyarbakır'da yaşayan adamla Eskişehir'de yaşayan adam, bunların hiçbirisi aynı Türkiye'de yaşamıyor gibi değil mi? Hatta aynı yüzyılda, aynı yılda yaşıyormuş gibi bile değil bazı zamanlarda. Dolayısıyla birazcık ülkenin imajı ya da durumu sizin nasıl koşullarda olduğunuza bağlı olarak değişiyor. Şimdi Arjantin'e biz İsviçre'den ya da Danimarka'dan gelmiyoruz, Türkiye'den geliyoruz. Yani ekonomik olarak bu gelgitlere, enflasyonist ortama, bu işte birazcık daha öngörülemezlik durumlarına daha aşinayız. Bunu biliyoruz. Yani bu kasımız aslında gelişmiş. Ülkede de kalsak çok da farklı değil. Onun dışında ne denebilir? Ekonomik olarak böyle, güvenlik olarak da Türkiye'de çok güvenli değil. Burada da aynı. Yani yaşarken eğer siz böyle önlemlerinizi alıyorsanız falan çok da sıkıntı değil. Mesela Türkiye'de bir kadın olarak daha fazla aslında hem rahatsız hem güvensiz hissediyorsunuz ve her yere giderken sadece kadın olduğunuz için bile bir takım önlemler almak zorunda kalıyorsunuz. İşte kılık kıyafetinize dikkat ediyorsunuz, şu bu. Ya da işte saate dikkat ediyorsunuz, kiminle olduğunuza dikkat ediyorsunuz falan. Arjantin bu anlamda çok sıkıntılı değil. Hatta hiç sıkıntılı değil. Yani bir kadın olarak 15 aydır burada çok rahat ettiğimi söyleyebilirim. Herhangi bir bu şekilde bir sıkıntıyla karşılaşmıyor hiç kimse. Yani kıyafetine bakarak ya da işte davranışlarına bakarak herhangi bir şekilde sadece cinsiyete bağlı olarak bir sıkıntı yaşandığına şahit olmadım, duymadım da hiç. Ama tabii ki güvenlik sorunları her büyük şehirde olduğu gibi burada da var. Yani kapkaççılık var. Ne bileyim işte yabancı olduğunuzu duyunca insanların size ona göre fiyat çekmesi ya da ona göre işte daha farklı hizmet vermesi gibi durumlar söz konusu. Bunlar dünyanın her yerinde olur. Hatta Türkiye içerisinde şehirden şehire gittiğinizde bile olur. Tatile gittiğinizde yerli esnafın size karşı tavırlarını, davranışlarını ya da farklı fiyat politikalarını hepiniz yaşamışsınızdır. Yani ondan çok da farklı değil, farklı bir ölçekte sadece durum. Dolayısıyla orada da o anlamda bir sıkıntı yok. Şimdi Arjantin'e Yani ekonomik olarak Türkiye ile benzer şekilde yaşayabileceğimiz bir yer olduğu için sebeplerden bir tanesini bu diye sayabilirim. Çünkü Avrupa, Amerika çok daha pahalı bu anlamda. Ama avantajı nedir? Tabii Avrupa'ya ya da Amerika'ya giderseniz çalışmak, kazanmak şansınız var. Yani orada kazandığınızı orada harcayabilirsiniz. Ama eğer böyle bir durumunuz yoksa, işte ne bileyim çalışmak istemiyorsanız ya da çalışmaya uygun koşullarınız yoksa o zaman Arjantin gibi ülkeler ya da Uzak Doğu gibi ülkeler tercih sebebi olabiliyor. Çünkü buralarda çalışmanız mümkün değil ama Türkiye'den elde ettiğiniz gelirlerle bu tarz ekonomisi bize yakın olan ülkelerde yaşayabilmeniz mümkün. Çünkü ha Türkiye'de ha burada yaşamışsınız gibi oluyor. Yani bir euro ya da dolar harcamanız gerekmiyor. Bu bir sebep. İkincisi, biz biliyorsunuz Türk'üz. Hemen her ülke öyle. İşte elini kolunu sallayarak bir yere gidip orada yaşayamıyorsun. Orada yaşayabilmek için bir takım koşulları yerine getirmen gerekiyor. Bu ister geçici oturum olsun, ister kalıcı oturum, ister de vatandaşlık olsun. Bütün bunlarla ilgili Arjantin'deki yasalar birazcık daha göçmene daha yakın, daha göçmen arkadaş, can ne diyeyim? <laughs> Göçmenlere daha uygun koşullar var. Yani Avrupa'daki gibi, İngiltere'deki, Amerika'daki gibi sizi çok zorlamıyor. 2 yıl burada bir şekilde kalabiliyorsunuz. Bu işte öğrenci vizesiyle olabilir, bir programa kayıt olabilirsiniz. İşte ne bileyim yatırım yapabilirsiniz, şudur budur. Çeşitli sebepleri var, emekli olabilirsiniz filan. Araştırın, bunlar resmi sitesinde açık açık bütün koşullar yazıyor. Onun dışında şimdi bizim mesela liseye giden çocuklarımız var. Dolayısıyla liseye giden bir çocuğunuz varsa onlar üzerinden geçici oturum alabiliyorsunuz. 2 yıllık oturum burada gerçekleştirdikten sonra da gene belli koşullar ama çok da zorlayıcı koşullar olmadan vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz ve o sürece başlıyorsunuz. O da maksimum 2 yıl sürüyor gibi bir bilgimiz var ama tabii durum ne olur bilmiyorum. Herkesin koşulları birbirinden farklı çünkü. Bu da sebeplerden bir tanesi. Yani geçici oturum almak bile pek çok Avrupa ülkesinde epey sıkıntılı. Bir diğer sebep ırkçılık. Avrupa'da yükselen bir ırkçılık var. Daha önce bizim İngiltere deneyimimizden de biliyoruz. Evet, insanın yüzüne yüzüne direkt olarak bir ırkçılık yok ama siz Orta Doğu ülkelerinden gelmiş gibi, Müslüman bir ülkeden gelmiş gibi muamele gördüğünüz için, kültürel olarak ve dini olarak farklı bir statüde olduğunuz için ister istemez insanlarda sizi bütün o ön kalıpların, ön yargıların ortasına yerleştirmek gibi bir kabul var. Bu bizim için çok büyük problem değil. Bir şekilde bu aşılır. Hani illa olacak diye bir şey yok ama ergenlik çağındaki çocuklar için çok büyük problem olabilir. Bunu istemedik açıkçası. Böyle bir şeyi göze almayı hiç istemedik. Ufacık bir ihtimal bile olsa direkt elemek istedik. Arjantin bu anlamda iyi çünkü göçmen bir ülke. Dışarıdan aslında çok fazla göç almıyor. Aldığı göçler genellikle kıta içerisinden, dil problemi, dil bariyeri olmayan ülkelerden. Biz zaten onların çok büyük ayırdığında olmuyoruz.
Dil farklılığı yüzünden. Ama Ruslar var burada çok yoğun olarak, savaş sonrası kaçan bir miktar Ukraynalı var. Bunun dışında Avrupalılar çok da fazla hani komünite oluşturacak kadar çok fazla değiller. En azından çocukları çok fazla değil. Son dönemde ciddi ciddi Amerika'dan buraya bir göç var. Özellikle çocuklu aileler bazında söyleyebilirim bunu. Sanırım hem Trump hem de oradaki yükselen bu yeni politikalar yüzünden. Fakat Türklere dair şöyle bir algı var. Burada işte hem diziler olsun hem Osmanlı zamanında buraya göçenler olsun, Ermeniler olsun. Burada çok iyi bir Türklere karşı yargı oluşturmuşlar ve bu Türklerin algısı çok iyi. Onları seviyorlar bizi. O yüzden aslında pozitif bir noktadayız bile denebilir. Ama çocukların da bize yansıttığı şey, burada bir ayrımcılık yok, ırkçılık yok, kötü davranış yok, ima yok. Yani çocukları evet çok güzel karşılıyorlar. Ama tabii ki şunu göz önüne alın. Aa ne güzel Türkler gelmiş deyip kucakta açmıyorlar. Sonuçta siz nereden geldiğinizden ya da hangi konumda geldiğinizden bağımsız olarak dışarıdan gelmiş insansınız. Ve burada bir kültürel community var, bir topluluklar var. En ufak bir sınıftaki arkadaş grubundan tutun işte büyük diasporalara kadar. Bunlara dahil olmak için dışarıdan gelenin bir takım çabalar göstermesi, adım atması gerekiyor. Yani burada göçmen olarak ilk etapta amaç kucağını açmış sizi bekleyen ülke, hemen sizi kabul eden ülke, öyle bir kabul yok. Onun yerine sizin çabalayacağınız bir nokta var. Yani çabalayacaksınız ama önemli olan siz çabaladıkça sizi içine almakta direnen ya da baştan eksiden başlamanıza sebep olacak ön yargılara sahip mi değil mi? Yani bence kriterin bu olması gerekiyor. O anlamda burası evet tercih edilebilir bir ülke. Kültürel olarak bize yakın, yani çok daha rahatlar, sakinler, bir yandan coşkulular, birlikte eğlenmeyi seviyorlar. Türkiye'de her ne kadar böyle negatif ya da acılı bir taraftan bakıyorsak hayata ve zorluklar karşısında daha böyle karamsar bir havaya bürünüyorsak, burada tam tersi aslında. Yani bizim muhatap olduğumuz ortamlarda ve koşullarda insanlar daha pozitifler, olumlular, enerjikler, geleceğe dair umut dolular. Çocukları yetiştirme şekilleri çok iyi çünkü çocuklara çocuk gibi davranıyorlar. Onlara geleceğin kaygılarını yüklemiyorlar. Eğitim sistemi bu anlamda iyi. Tabii eğitimle ilgili ayrı bir video yapmak lazım. O çünkü çok başka bir noktada burada. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki Türkiye'de olacağınız koşulları değerlendirip burayı gerçekten bir araştırıp ne oluyor ne bitiyor diye medya dışında Hem buradaki haberleri izleyerek belki burayla ilgili farklı farklı kaynaklardan, belki işte çeviri yaparak burada yaşayan diğer yabancıların da neler düşündüğüne bakarak bence biraz da hatta buranın edebiyatını, sinemasını birazcık izleyerek, okuyarak burası hakkında biraz daha net fikirlerinizin olması mümkün. Bizim seçim kriterlerimiz bunlardı yani. Ekonomik olarak nasıl olur? Yasal süreçte vatandaşlıkta nasıl olur? Kültürel olarak uyum sağlayabilir miyiz? Toplumsal ön yargıları ya da Türklerle ilgili düşünceleri neler? Eğitim sistemi, sağlık sistemi gibi gibi sebeplerdi. Buranın dezavantajları tabii ki var. Mesela Türkiye'ye çok uzak olmuş olması, İngilizce dışında bir dil konuşulması, İspanyolca ve İspanyolcanın da çok zor bir diyalektiğinin burada geçerli olmuş olması, ekonomik olarak stabil olmaması, dolayısıyla bugünden yarına öngörülebilir olmaması gibi de olumsuz sebepler var burada. Artı çok uzak bir coğrafya olduğu için ve uzun zaman sosyalist politikalar olduğu için içinde kapalı bir politika olmuş. O yüzden mesela hemen hemen her ülkede Türkiye'den gelen şeyleri bulmanız mümkündür. Bir Türk bakkalı, Arap market falan vardır ama burada bu çok kısıtlı. Ermeni marketler var ama gene de Türk ürünlerini bulmak, yani Türklerin damak tadına uygun ürünler bulmak çok sıkıntı. Artı uzun zaman kendi içerisinde ürettiğini tükettiği için o tarz ürünlerde de sıkıntı var. İşte mesela tekstili sıkıntılı, işte çelik sıkıntılı. Bunlar önemli çünkü kıyafettir, mutfak eşyasıdır, o tarz şeylerde sıkıntı var. Ama düşünürseniz bunlar yani ne kadar önemli. Hani evet sıkıntı var ama bir şekilde buluyorsunuz, yaşıyorsunuz. Sonuçta burası da 45 milyonluk kocaman bir ülke. 15 ayın sonunda rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Göçmen olmanın zorlu yanlarını evet yaşıyoruz. Arjantin'e has bir takım zorluklar var. Evet bunları da yaşıyoruz. Ama genel olarak değerlendirdiğimde Arjantin'de olmaktan mutluyuz. Böyle bir karar verdiğimiz için de iyi bir karar verdiğimizi düşünüyoruz. Şu anda hala işin olumlu tarafı bize daha fazla yansıyor. Uzun vadede düşündüğümüzde hala bunun iyi bir karar olduğunu ve avantajlı olduğumuzu düşünüyoruz. Hani kazanımları da belki başka bir videoda anlatırım. Ama çocuklar üzerinde hem psikolojik olarak hem de genel olarak mesela 2 tane dil öğreniyorlar. Şu anda hem İngilizceleri çok gelişti hem İspanyolca da yol alıyorlar gibi gibi durumlar var. Sınav kaygısı, stresi tamamen kalktı çocukların üzerinden ki bence bu çok büyük bir etki. Geleceğe dair kaygılar Türkiye'dekinden daha reel bir noktaya doğru kaydı. Hani ileride ne iş yaparım gibi bir noktaya kaldı. Hani üniversiteyi kazanır mıyım gibi ya da sınav kaygısı gibi böyle kaygılardan arınmış oldular. Böyle de durumlar var. Umarım yanıt olmuştur. Eğer başka da sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışırım. Görüşürüz.